Lüleburgaz Belediyesi'nin iki bin on yedi bisiklet yılında hizmete sunduğu Lüleburgaz Yıldızları Bisiklet Akademisi, bisiklet tutkunlarının ve vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşıyor.
Ben günümü burada genellikle okuldan çıktıktan sonra gelip kaykayımı sürüp ya da bisiklet alıp şu rampalardan kayıp çok eğleniyorum. Yani burası zaman geçirmek için çok iyi, güzel bir yer bence. Çünkü her türlü olanak var. Yani kaykay kayabilirsin, paten kayabilirsin, e, scooterla, atıyorum bisikletle bence çok iyi bir yer burası. Yani çok böyle nasıl diyeyim, çok yönlü bir park.
Bence çok iyi burası. E yani bisiklet parkı ücretsiz, bence çok güzel.
Neler yapıyorsun burada?
Bisiklet sürüyorum. Parkurlardan geçiyorum. Bu kadar.
Yani bu imkandan haberimiz yoktu. Ee, çocuklarımızı ücretsiz olarak e, yarım saat e, süresince bisiklet deneyimi kullandırabiliyoruz. Gayet güzel. Başka çocuklarımız da var burada. E, gayet olumlu yani bizim için.
Peki sen nasıl buldun burayı? Beğendin mi?
Beğendim.
Burada gelince ne yapmak istiyorsun burada?
Bisikletle gezmek istiyorum.
Burayı ben çok iyi buldum. İstanbul'dan yeni göç ettik buraya. Ee, buraya bizi e, arkadaşlarım tavsiye etti. İşte burada park olduğunu, çok iyi olduğunu, dışarıdan da sanırım yabancılar geliyormuş buraya. Ben de merak ettim. Oğlumu getirdim. Oğlum çok memnun oldu. Bu sayede biz zaman buldukça buraya geliyoruz. Çok memnunuz.